Hep başla.
Hepimle arkadaşlar kullanmaya beraber şeker çıkartıyoruz topta.
Evet. Gayet güzel anlattı Arden. Bugün hep beraber toplardan çocukların şeklini çıkaracağız. Bakalım şekli bozmadan kim kalkabilecek? Evet, ilk Elif'ten başlıyoruz. Elif, Elif bizim kuzenimiz.
Hayır, küçükten büyüğe. Merhaba.
Elif uzanır mısın?
Hadi uzan bakalım. Uzan, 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 uzan. Ellerini de aç.
Evet, başlıyoruz.
Şimdi biraz aç. Hadi bakalım. Yardımcı gel.
Bakalım şekli bozmadan en iyi kim kalkabilecek?
Arden sen bana ver, ben de dizeyim.
Al bakalım Yiğit.
Ay çok fazla geldi ya. Çok teşekkürler.
Elif, kendini nasıl hissediyorsun?
Ne? İyi.
İyi misin?
Al bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın.
Al bakalım.
Eğer 100 abone olduğumuzda her gün bir video gelecek. 100 aboneye ulaştığımızda her gün bir video. Eğer bu videoya 30 like gelirse videonun devamını da çekeceğiz.
Al bakalım Yiğit. Al bakalım.
Arkadaşlar like atın, like.
Yakala.
Çok güzel ya arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda PUBG hesabımı tanıtacağım.
Yakala. Al bakalım. Zaten top.
Arkadaşlar bir sonraki videolarımız oyun videoları olabilir.
Al bakalım.
Brawl Stars, Roblox, PUBG gibi oyunları da oynayacağız. Eğer bir kanalımız 100 aboneye ulaşırsa her gün bir video gelecek. İyi misin?
İyi.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Yiğit.
Efendim?
Nasıl?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Yapamam.
Evet.
Bakalım Elif bozmadan kalkabilecek mi?
Bence kalkamayacak. Kazanan ben olacağım.
Elif. Elif. Topları bozmadan kalkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Yardımcı, yardımcı.
Ama kabul etmem.
Evet.
Yeter.
Elif'in şekil tamam. Elif kalkabilecek misin? Hadi kalk bakalım.
Ve Elif maalesef bozdu.
Aa!
Bacağı biraz bozdu.
Oldu. Bak Elif'in şekline bakalım. Elif kalkarken de kalanını bozdu.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı da unutmayın.
Bozdu.
Like atmayı da unutmayın lütfen.
Bozdu. Bozdu.
Lütfen şu anda
Arden bir şey söylemek ister misin?
şöyle like atın, abone olun.
Arden.
Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 100 aboneye ulaştığında dediğim gibi başka oyun videoları atacağız ve her gün bir video ulaşacak. Eğer bu videoya 30 like gelirse bu serinin devamını da getirmeyi düşünüyoruz.